Efendim, Antalya'da ışıl ışıl bir bayanın yanından size sesleniyoruz. Yanımızda Aysin Hanım var. Kendisinden kıymetli bilgilerimizi alacağız ama Aysin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Öncelikle sizi tanıyalım mı?
Adım Aysin, Almanya'dan geliyorum. 11 yaşında Almanya'ya göçtük İstanbul'dan. Bir senedir de hemen hemen Antalya'ya adım attım. Hem Almanya'da hem Türkiye'de, Antalya'da iş yerim var. Güzellik uzmanı olaraktan Almanya'da ayrıyetten Heilpraktiker okulunu bitirdim. Yani doktorluk seviyesinde bir okul. Bundan dolayı da medikal işlemlerde, iğneli işlemlerde uygulamaları yapabiliyorum. Almanya'da yoğunlukla daha çok yaptığım işte botoks, dolgu, mezoterapi, PRP bu tarz işlemler. Türkiye'deki yapmış olduğumuz şubemizde lazerinden tutun, medikal cilt bakımı, tabii ki iğneli işlemler, işte manikürdü, pedikürdü, bölgesel incelme, yani bir bayanın yapabileceği ve sevebileceği her şeyi burada tutmaya çalıştık.
Şimdi siz tabii ki okulunuzdan bahsettiniz. Özellikle son zamanlarda Türkiye'de çok fazla merdiven altı yer türemeye başladı. Sizin bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyim ben?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki merdiven altı olduğu zaman şöyle sıkıntılar oluşabiliyor. Tamamen bir anatomiyi bilmeyerekten sadece gözle görülüp işte bir iki gün bir yerden bir görme eğitimi alıp da yapıldığı zaman anatomide özellikle botoksta biliyorsunuz bunların çok sıkıntısını yaşıyoruz. İşte kas düşmeleri, göz kapağı düşmeleri vesaire gibi. Bir de tabii çok çakma malzeme de olabiliyor. Bunların işte alerjik reaksiyonları vesaire, ondan sonra ne yapacağını bilemediği zaman tabii bunların sıkıntılarını çok yaşıyoruz. Devamlı da görüyoruz maalesef.
Peki biz burada sadece tıbbi işlemler mi gösteriyoruz? Burası çok büyük bir işletme ve çok zengin bir yelpazeye sahip. Birazcık farklı işlemlerden de bahsedelim mi?
Tabii sadece iğneli işlemlerimiz yok. Bunun içinde medikal cilt bakımı olsun, hidrafacial olsun, ultrasonla, galvanik akımlarıyla yaptığımız işlemler olsun, cildi yenilemek, tazelemek, gençleştirmek için. Onun ayrıcalığında işte buz lazerdi, bölgesel incelme, yani bütün hani nasıl söyleyeyim size işte kirpik lifting, tırnak vesaire bunların hepsini kapsıyoruz. Kısa bir süre içerisinde de her şey bittiği zaman ayrıyetten de bir akademi bölümü açmayı düşünüyoruz.
Yani aslında sadece bu işi icra etmeyeceksiniz, aynı zamanda icra eden insanlar da yetiştirmek istiyorsunuz.
Evet. Yani zannedersem bir 3 ay içerisinde bütün prosedürler bittiği zaman Milli Eğitim Bakanlığı üzerinden Bir akademi oluşturmayı düşünüyoruz.
Peki tırnak bakımından biraz bahsedelim mi? Burada hangi işlemlerimiz var?
Tırnak bakımında kalıcı oje, jel tırnak, normal manikür olaraktan da olabiliyor. Tabii keratin üzerinde yapıldığında. Yani ama çoğunlukla bayanların tercih ettiği tabii jel tırnak oluyor. Çünkü bayağı bir 3-4 hafta rahat ediyorlar.
Lipolizden bahsedelim mi biraz?
Lipoliz. Lipoliz şöyle bir işlem, bölgesel bir incelmedir. Şimdi tabii özellikle biz bayanlarda biliyorsunuz göbek kısmında ve basen kısımlarında spor yapsak dahi, diyet yapsak dahi erimeyen yağlarımız oluşabiliyor. Lipoliz o yağları oradaki eriten bir sistemdir. Yani iğneli bir işlemdir. Bunu tam direkt o yağların olduğu kısma yapıyorsunuz. Ne oluyor? Oradaki yağlar bu serumdan dolayı erimiş oluyor. Ama bu işlemden sonra sizin de yapmanız gereken şeyler var tabii ki. Yani atıyorum spor yapmalısınız, bol bol su içmelisiniz. Çünkü oradaki eriyen yağlar bir şekilde sizin vücudunuzdan atılmalıdır. 3 ile 5 seans arası tavsiye ediyoruz 15 gün arayla ve çok güzel sonuçlarına varabiliyoruz. Tabii ki siz de bizimle beraber bir team olaraktan çalışırsanız.
Peki tırnak bakımından biraz bahsedelim mi? Burada hangi işlemlerimiz var?
Tırnak bakımında kalıcı oje, jel tırnak, normal manikür olaraktan da olabiliyor. Tabii keratin üzerinde yapıldığında. Yani ama çoğunlukla bayanların tercih ettiği tabii jel tırnak oluyor. Çünkü bayağı bir 3-4 hafta rahat ediyorlar.
Biraz da Hydrafacial'dan bahsedelim mi?
Tabii ki. Hydrafacial cildinizi yenilemek ve tazelemek amacına yapılmış çok güzel bir işlemlerden bir tanesidir ve bayanların şu an gerçekten çok tercih ettiği işlemlerden bir tanesi. Bunun için de Hydrafacial'le normal manuel cilde temizlik yaparken de ayrıyetten cihazları da kullanıyoruz. Yani vakumlama, scrubber, ultrason, galvanik akımları, sıcak ve soğuk akımlar kullanaraktan cilde serumları da yediriyoruz ve işlemin sonucunda yani 1,5 saatlik sonuçtan sonra cildinizin gerçekten çok parladığını ve tazelendiğini görüyorsunuz.
Ben burada PRP isimli bir yazı gördüm. PRP nedir?
PRP sizin kendi kök hücrenizdir. Yani cildinizde, vücudunuzda bulunan zengin plazmalar. Yani bu işlem nasıl oluyor? Sizden kan alınıyor, bu arıtılıyor. Ondan sonra zengin olan plazmaları sizin cildinize ya da saçlarınıza tekrardan geri yediriyoruz. Bu ne oluyor? Oradaki hücreler, zengin hücreler sizin diğer hücrelerinizle birleşerekten orada cildinizde ayrıyeten tabii ki saçlarınızda da bir zenginlik oluşturuyor.
Peki biz Antalya'da nerede konumlanıyoruz?
Şu an biz Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Direkt Tophane Çay Bahçesi'nin hemen karşısında.
Aslında Antalya'nın tam göbeği diyebiliriz. Bütün herkesin bildiği, tanıdığı bir konum.
Peki biz Almanya'da neredeyiz? Onu soralım bir de.
Almanya'da Wolfsburg'dayım. Orada da Volkswagen'in üzerinde biliyorsunuz, Hannover'e yakın bir şehir. Orada Aura Kozmetik olaraktan da bulabilirsiniz.
Yavaş yavaş röportajımızın sonuna yaklaşıyoruz. Seyircilerimize söylemek istemiş olduğunuz bir şeyler var mı?
Almanya'da olsun, Antalya'da olsun her zaman bekleriz çaya kahveye. İlla ki herhangi bir işlem yaptırmak mecburiyetinde değilsiniz. Buyurun gelin, önce bizi tanıyın, personellerimizi tanıyın. Ondan sonra kararı zaten siz kendiniz vereceksiniz.
Gerçekten çok özgüvenli bir hanımefendiyle birlikteydik. Aysin Hanım, bizi burada ağırladığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
Aysin Hanım'ın yanındaydık. Kendisinden çok güzel bilgiler edindik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.